Merhaba, bugün Anthropic'in CEO'su Dario Amodei'nin oldukça ses getiren bir denemesini mercek altına alıyoruz. Başlık, Merhametli Makineler. Aslında başlık bile tek başına çok şey anlatıyor, değil mi? Yapay zekanın geleceğine dair hem kışkırtıcı hem de umut dolu bir bakış açısı sunuyor.
Amodei'nin temel tezi aslında tam olarak bu cümlede saklı. Bence çoğu insan yapay zekanın getirebileceği radikal olumlu potansiyeli hafife alıyor. Şimdi bu sözleri söyleyen kişinin kariyerini yapay zeka risklerini araştırmaya adamış biri olduğunu düşününce ortada ilginç bir tezat beliriyor. İşte bu ikilem bugünkü analizimizin tam merkezinde yer alıyor.
Peki, madem potansiyel bu kadar büyük, bu kadar radikal, neden yapay zeka güvenliği konusunda dünyanın önde gelen uzmanlarından biri olan Amodei bu konuda neredeyse hiç bahsetmiyor? İşte bu çözülmesi gereken bir bulmaca gibi, değil mi?
Aslında Amodei'nin bu konuda ketum davranmasının çok mantıklı sebepleri var. Birincisi, tüm enerjisini ve etkisini güvenlik konusuna odaklamak istiyor. İkincisi, bir teknoloji propagandacısı gibi algılanmaktan kesinlikle kaçınıyor. Ayrıca kendini bir tür peygamber gibi konumlandırmaktan, o büyük lafları etmekten uzak duruyor. Ve son olarak bu konunun getirdiği o bilim kurgu etiketinin kendi güvenilirliğine zarar vermesini istemiyor. Bütün bunlar onun vizyonunun ne kadar düşünülmüş ve ayakları yere basan bir yaklaşıma sahip olduğunu gösteriyor.
Tamam, şimdi gelelim asıl meseleye, dahiler ülkesi. Yani her şeyi değiştirecek o aracın tanımına.
Amodei'nin bahsettiği güçlü yapay zeka öyle sıradan bir şey değil. Tanımı oldukça net ve iddialı. Çoğu alanda Nobel ödüllü bir bilim insanından daha akıllı olan, bir insanın bilgisayarda yapabildiği her şeyi kullanarak karmaşık görevleri kendi başına yerine getirebilen bir sistemden bahsediyoruz. Yani hayal etmesi bile güç bir kapasite.
Peki bunu daha basit nasıl düşünebiliriz? Amodei'nin kendi müthiş bir benzetmesi var. Bir veri merkezindeki dahiler ülkesi. Bu cümle o soyut ve karmaşık kavramı bir anda zihnimizde canlandırıyor, değil mi?
Peki bu kadar zeka sihirli bir değnek gibi her şeyi bir anda çözecek mi? Hani şu bilim kurgu filmlerindeki gibi bir tekillik anı yaşanacak mı? İşte Amodei'ye göre cevap kesinlikle hayır. O çok daha gerçekçi, çok daha incelikli bir çerçeve sunuyor. Çünkü zekanın tek başına aşamayacağı gerçek dünyanın getirdiği somut engeller var. Şöyle bir bakalım nelermiş bunlar. Birincisi, dış dünyanın kendi hızı. Biyolojide bir hücrenin bölünmesi aylar, yıllar alabilir. Yapay zeka bunu hızlandıramaz. İkincisi, veri ihtiyacı. İyi ve güvenilir veri olmadan yapay zeka da bir yere kadar gidebilir. Üçüncüsü, bazı sistemlerin doğası gereği karmaşık olması. Mesela hava durumu gibi kaotik sistemler asla tam olarak öngörülemez. Dördüncüsü, tabii ki biz insanlar. Yasalar, bürokrasi, toplumsal alışkanlıklar, bunlar ilerlemenin önündeki en büyük engellerden. Ve son olarak en temel şey fizik yasaları. Işık hızını aşamayız, değil mi? İşte bu liste Amodei'nin vizyonunun hayalperest değil, gerçekçi olduğunu kanıtlıyor.
Şimdi, bence en çarpıcı, en nefes kesici bölüme geliyoruz. Sıkıştırılmış 21. yüzyıl. Yani yapay zekanın biyoloji ve sağlık alanında yaratabileceği o inanılmaz dönüşümü.
Şu rakamı aklınızda tutun, 100. Bu, insanlığın biyoloji alanında kaydettiği 100 yıllık ilerlemeyi temsil ediyor.
Peki güçlü bir yapay zekayla aynı ilerlemeyi ne kadar sürede kaydedebiliriz? Cevap geliyor. Sadece 5 ila 10 yıl. Evet, yanlış duymadınız. Bir asırlık ilerlemeyi 10 yıldan daha kısa bir sürede başarma potansiyelinden bahsediyoruz.
Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Kelimenin tam anlamıyla hastalıksız bir dünya demek olabilir bu. Düşünsenize, neredeyse tüm bulaşıcı hastalıkların önlenmesi, çoğu kanser türünün tarihe karışması, genetik hastalıklara etkili çözümler bulunması, Alzheimer'ın önlenmesi ve diyabet gibi kronik hastalıkların çok daha iyi yönetilmesi. Soyut ilerleme fikri bir anda çok somutlaşıyor.
Ama olay sadece hastalıkları tedavi etmekle de bitmiyor. İnsan deneyiminin kendisini temelden iyileştirmekten bahsediyoruz. Biyolojik özgürlük, yani kilomuz, görünümümüz ve hatta üreme üzerinde tam kontrole sahip olmak. İnsan ömrünün belki de ikiye katlanması, 150 yıla varan bir yaşam süresi. Akıl hastalıklarına nihayet etkili çözümler bulunması ve genel olarak yaşam kalitemizin artması, yani daha az kaygı, daha fazla odaklanma ve tatmin.
Şimdi konuyu biraz daha zorlu bir alana taşıyalım ve toplumun temellerini yeniden şekillendirmeye bakalım. Yoksulluk ve yönetişim gibi sorunlar. Çünkü buralarda işler biraz daha karmaşık.
Bu tablo Amodei'nin yaklaşımındaki o inceliği çok güzel özetliyor aslında. Her alana aynı iyimserlikle yaklaşmıyor. Mesela biyoloji ve sağlıkta güveni çok yüksek. Neden? Çünkü buradaki en büyük engel veri ve deney hızı. Bu da tam yapay zekanın çözebileceği bir sorun. Ama ekonomik kalkınmaya gelince umutlu ama ihtiyatlı diyor. Çünkü burada işin içine yolsuzluk gibi, bürokrasi gibi insani faktörler giriyor. Barış ve yönetişim konusundaysa başarı hiç de garanti değil. Çünkü bu alan tamamen insanlar arası rekabet ve çatışma dinamiklerine bağlı. Peki iyimser senaryoda küresel kalkınma planı nasıl görünüyor? Hedefler büyük. Çiçek ve çocuk felci gibi hastalıkları tamamen ortadan kaldırmak için sağlık çözümlerini tüm dünyaya yaymak, gelişmekte olan ülkelerde yıllık %20 gibi inanılmaz bir ekonomik büyüme hedeflemek, gıda güvenliğini sağlamak için yeni bir yeşil devrim başlatmak ve tabii ki iklim değişikliğiyle mücadeleyi hızlandırmak.
Küresel siyasete gelince yapay zeka tam anlamıyla iki ucu keskin bir kılıç. Bir yanda risk var. Yapay zeka, otokratik rejimlerin elinde daha etkili bir propaganda ve gözetleme aracına dönüşebilir. Ama öbür yanda bir umut da var. Demokrasilerin bilgi savaşını kazanmasına, muhaliflerin sesini duyurmasına yardımcı olabilir. Yani Amodei'nin burada vurguladığı şey şu: olumlu bir sonuç gökten zembille inmeyecek, bunun için mücadele etmemiz gerekecek.
Ve geldik son bölüme. Uğruna savaşmaya değer bir gelecek. Bu kökten değişmiş dünyada bize ne olacak? İş, anlam, değerlerimiz. Tüm bu büyük sorulara bakalım.
Bu yeni dünyada insanlığın karşısındaki en temel iki soru ne olacak? Amodei bunu çok güzel ayırıyor. Bir yanda anlam sorusu var. Ona göre bu aslında çok da endişelenmemiz gereken bir şey değil. Çünkü gerçek anlam yaptığımız işten değil, insan ilişkilerimizden, kişisel başarılarımızdan, sevdiklerimizle kurduğumuz bağlardan gelir. Ama diğer yanda ekonomik soru var. İşte bu çok daha zor bir problem. Eğer işlerin çoğunu yapay zeka yapacaksa, insanlar hayatını nasıl idame ettirecek? Bu muhtemelen mevcut ekonomik sistemlerimizi aşıp belki de evrensel temel gelir gibi yepyeni toplumsal yapıları düşünmemizi gerektirecek.
Denemenin belki de en can alıcı felsefi argümanı şu alıntıda saklı. Bu basit sezgiler, mantıksal sonuçlarına götürüldüğünde eninde sonunda hukukun üstünlüğüne, demokrasiye ve aydınlanma değerlerine yol açar. Yapay zeka bize oraya daha hızlı ulaşma fırsatı sunuyor.
Peki bu ne demek oluyor? Yani Amodei'nin çizdiği bu vizyon aslında bir bilim kurgu fantazisi değil. Tam tersine, yüzyıllardır insanlık olarak peşinden koştuğumuz adalet, işbirliği, özerklik ve merak gibi temel ideallerin teknolojiyle ete kemiğe bürünmüş hali. Şöyle düşünün, yapay zeka daha adil yasalar yapmamıza yardımcı olabilir, küresel sorunlar karşısında daha iyi işbirliği yapmamızı sağlayabilir. Mesele sadece teknoloji değil, insanlığın ahlaki ve toplumsal yolculuğunu hızlandırmak için bir fırsat.
Özetlemek gerekirse Amodei'nin bize sunduğu bu daha iyi gelecek vizyonu birkaç temel sütun üzerinde yükseliyor. Gördüğünüz gibi en büyük potansiyeli biyoloji ve sağlıkta görüyor. Onu nörobilim ve zihin takip ediyor, sonrasında ekonomik kalkınma, barış ve yönetişim geliyor ve son olarak da iş ve anlam gibi konuları ele almamız gerekiyor. Bütün bu parçalar birleştiğinde karşımıza gerçekten bütüncül ve heyecan verici bir tablo çıkıyor.
Ama şunu da unutmamak lazım. Bu dünya bize altın tepside sunulmayacak. Bu geleceği inşa etmek, riskleri yönetmek ve faydaları hayata geçirmek için hepimizin çabasına, adanmışlığına ihtiyaç var. Yani bu olumlu gelecek kaçınılmaz bir kader değil, bilinçli bir seçim olacak. Evet, bu gelecek mümkün. Asıl soru şu, bu uğruna savaşmaya hazır olduğumuz bir gelecek mi? İşte bu soru, yapay zekanın geleceğini şekillendirmede hepimizin rolü olduğunu bize hatırlatıyor.